Merhaba, merhaba arkadaşlar, ben Tarık. Yepyeni bir Hunger, Hunger Games videosunda daha beraberiz. Atalay yok diye ben video çekerim. Tabii siz Atalay yok diye ben video çekmem denmez. Ben video her zaman çekerim. yedi yirmi dört. Ya bir dur şurada leopar. Gel gel. Oo, gel. Gel lan, gel gel gel. Ay. Arkadaşlar, durdurmak zorundayım. Arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. O zaman benim video çekiyorum. Kanala alım var. Skype'm Ethem Tarık bir iki üç ekleyin gelecek. Hmm, bismillah bismillah bismillah. Allah Ekber. Arkadaşlar, Allah Ekber dedik. Demedik diyen yok. Tamam. Allah'ın ismiyle başladık arkadaşlar. Tuhaf şeyler söylüyorum burada. Ben nereden alsam acaba ya? Şu siz yapınca da seriyi uzun siz. Sarsılıyorsun, bilmiyorsun. Ne olup neyin bitti. Benim yapacağım şey ise geride kalan botunu çalmak. Şunu falan ben öldüreceğim. Şunu alayım. Biz böyle alırız beyler. Ya bu ne ya? Spam diyor oyuna. En güvenli yer hep buralardır. Uuu, gerizekalı bir almış.
Arkadaşlar müthiş gidiyoruz. Bence gidiyoruz. Allah benim belamı versin. Nereye git? Arkadaşlar. Şuna bakayım. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Video dört dakika oldu. Çok özür dilemek.